Kenardan onayını aldı, düdüğünü çaldı ve mücadele başladı. Samuli Line. Bir vole üstten dışarıya. 3. dakika. Hamza Çatakovic savunmanın arkasına doğru göndermek istedi. Kayode hareketlendi. Çaprazda Kayode. Kayode vuruyor ve gol! Kayode! Nefis bir gol attı. 8. dakika. Kayode! Gerçekten çok şık bir gol attı Kayode. Erhan çaresiz kaldı Kayode'nin vuruşunda. Çok şık bir gol. Çaprazdan Kayode. Nalepa'nın ortası ceza sahasına doğru. Anusek yükseldi, vuramadı. Hamilton içeriye doğru çıkardı. Kaleciden kaçırdı Sinan, faul. Ekrem Kılıçarslan yerde kaldı. Sinan'ın müdahalesine faul dedi maçın hakemi. Savunmada bir anlık hata oldu. Ceza sahasına doğru hemen gelişine vurmak istedi Kayode. Elle oynama itirazı var. Esenler Eroksporlu oyuncuların. Çaprazdan uzaktan bir şut yandan dışarıya. Sarı kart çıktı Ekrem'e. Sarı kart gördü Ekrem Kılıçarslan ağır hareketler nedeniyle. İki oyuncunun arasından çıktı. Anusek pasını verdi sol kanada. Gençlerbirliği geliyor. 72. dakika. Savunma yerini aldı kaleye doğru. Ekrem kurtardı. Hamilton. Sol kanada Anusek tek top oynadı. Bir kez daha Metan. Üzerine gitti Enzaba'nın. Metan içeriye girdi. Metan şimdi çizgide. Yaptı ortasını. Arka tarafa bir kafa ve gol! Top ağlarda. Hamilton bu arada. Kalecinin müdahalesi var. Sarı kart çıktı. İkinci sarıdan kırmızı kart. Ekrem Kılıçarslan kırmızı kart görüyor. Esenler Erokspor 10 kişi. 75. dakika sevgili futbol severler. Hamilton'un golü geldi. 75. dakika. Esenler Erokspor oyun alanında 10 kişi. Pres yaptı Fernandez'e, kazandırdı ondan Hamilton'a. Hamilton ortası kale sahasına, bir kafa dışarıya. 90 artı 1. dakika. Suları tekmeliyor Metan. Gökhan da orada, arka tarafta Fernandez var. Üzerine gitti rakibinin, bir çalımda attı. Şimdi yaptı ortasını. Gökhan vuruyor. Savunmaya çarpıyor. Yandan dışarıya. 90 artı 7. dakika. Ensar ortası ceza sahasına bir kafa. Ercüment. İşaret geldi. Orta geliyor ceza sahasına. Kafa vuruşu üst ağlarda. Oğuzhan Aksu son düdüğü çalıyor başkentte. Mücadele 1-1 berabere tamamlanıyor sevgili futbol severler. Maçın sonucu Gençlerbirliği 1, Esenler Erokspor 0.